Merhaba arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca videonun açıklama kısmındaki linklerden sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz.
Omen ultisiyle girebilirler. Ay bana.
Abi takımım NoLPenki değil. Şunu bir cevaplayayım ilk önce. Sadece +1 lazımdı. Gittim. Oynadım. Bakla tanıştığım için.
Gördünüz beraber.
Haberiniz olsun yani. Şunu bir açıklığa kavuşturalım da.
Bunlar B oyuncu.
Turnuvaya davet almışlar.
İki tane daha var lan.
Heaven atmadı.
Aa, B bunlar.
Mesaj geliyor. Konuştuğum takımlar ve organizasyonlar var. Türkiye ve yurt dışı olmak üzere. En yakın zamanda takımımı Twitter'dan büyük ihtimal herkesin tweetini atarak duyururum. Takımı organizasyon altında olursam organizasyonun da Twitter'ını duyururum. Bu kadar. Teşekkürler. Twitter'ı takip edin. İyi günler diliyorum. Devam ediyorum o maçıma.
B bunlar.
Söylemeyiz.
Jet girdi.
Lan site'da.
Sal bir take atalım. Sal. Sal AP'miz var. Sal sal.
Ulti yiyeceksin Reyna.
Reyna öldü.
Geldi önüne helal.
Helal.
Bomba.
Spike aldı. Spike spike spike.
Arkada.
Ay.
Önümde.
Lan bunlar gelip gelip bombayı bize veriyor.
Geldi. 3. Helal. Bir tane daha var. Helal.
Aa gitsene soba.
Çekilin yolumdan.
Kanka adam bıçağı açınca B'ye geliyor bak he.
Mid yok. Tamam.
Ben direkt açıktan bakıyorum.
Evet.
Helal oğlum ha.
C var, C C C.
Bura bura bura.
Aynen bunlar C gibi geldi.
Bak 70 vurdum kanka.
CT bakıyorum. C side'da.
Double door geldi. Double door
Adam yarı canı.
Double door açıkta.
Tam bilmeyi. Abi çok güneş vuruyor ya. Sikeceğim. Mert Duvuş 3 lira atmış. Abi yeni takımda oynayacağın karakter belli mi? Kolay gelsin. Senin ben amına koyayım demiş. Kardeşim ben de senin amına koyayım. Oynayacağım şey de belli olsa bile söylemiyorum amına koyayım. Sana ne lan yarrağım. Aa oynamak isteyebilirler. A'da ayarlık atacağım kendime.
Burası. Ne görecekler?
Bruh, chill.
Rip ananın amında kanka bak. Ananın amında. Yeter artık şunu sormayın moruk.
Oha.
Oha Hakan. Oha Hakan.
Klip alsana burayı.
Tamam smoke'layayım mı?
Duruyor kanka.
Tamam smoke'ladım. Flash'ım var lambaya.
Lamba önü bir.
Attım flash. Kör gir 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 kör kör.
Ne bekliyor kanka? İki kısa bekliyor.
Lamba önü, lamba önü. Lam.
Sağ sol sol sol.
Çocuğu yukarı bakar mısın? Tut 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 tut.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ben çok eğlendim.
Yatın lan aşağı.
Double door da var. Double door gelir, double door.
Spike yerleştirildi.
Bekle. İçi boş. Yakın yok.
Okum var.
Ayakta kalan bir düşman kaldı.
Çok helal iyi be oğlum.
Helal oğlum size ya.
Tak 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 tak.
AWP var mı bir yerde? Söyle.
Kanka ben yine anlak anlak ölmeye başladım. Smoke vurdum. Olsun olsun alacağız.
Rabbim herhalde beni sınıyor.
İşini
Seni alıyor ya. Bomba düştü.
Raze var, Raze var.
Get my up if you want.
Last player standing.
Stealing sight.
One enemy remaining.
Three kill cover going out.
Güzel oldu ha.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane sola da var. Tamam öldü hepsi.
Hani gelmiyorsanız belediye çağırabilirim kanka.
Zıbap.
Adam vuracak adam.
Belediye çağrılıyor.
Bekle, geliyor.
Çanta yolda.
İzamit'ten geliyor ya. Aynen.
Bana da öyle geliyor da kanka timing yemek istemiyorum ya.
Bel
Cidden o piki attım o ya oraya.
Sus, sus.
Ne sus amına kodum salağına bak. Oyna oyna.
Zıbap.
Bravo.
Rushlayacaklar.
Reyna içeride diğer köşeye gitmiş olabilir.
Atamadı ama.
Ayağı. Sıkamadım ayağına.
Oo. Neler yapıyorsun?
Son 30 saniye.
Hangi birine yetişsin ki? Koca yürekli yarim. Hangi birine yetişsin ki? <gasps> Öf. Bakar mısınız? Mükemmel bir oyun. <gasps> Sen neler yapıyorsun sen?
Helal be.
Oha!
Tek tabanca.
Böyle bir oynanış olabilir mi?
Birimizi kaldır artık amına koyayım.
Flash sallıyorum şorta.
Bana salladın. Bekle, göstermeyin. Göstermeyin, bekleyin. O da orada.
Beni izle senin için. Lan yine seni söylüyorum.
Ayakta kalan
Spike'ı yerleştirdim.
Bir düşman kaldı.
İyi bilirdik.
3 C uzun.
Oo, takım oldu ki. Koyayım nasıl bir aim?
Batuhan.
Bir tane daha var kanka.
Batuhan.
Kısa biri.
Bir tane daha hemen altı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven altı birebir.
Oyunu silmemem için bana bir sebep söyleyin ya kanka. Sinirden yaptım biliyor musun? Elim A'ya gitti orada.
Evet, <laughs> yarışmacımız Yaşar. Geliyor, geliyor. Mükemmel bir atlayış.
Ananı sikeyim, hiç güleceğim yoktu şu an.
Kamerası var. Kırmış olabilirim belki.
B çok dikkat, B boş.
Var 2 2 2 sağlı sollu. Vuralım onları gel.
Adamın
kafasına da atlamazsın abla ya. Atlamazsın ya. İnanılmazsın ya.
O
Mit hala yok, mit hala yok. Var bir tane su var, bekle, bekle. Bekle. At şimdi.
Atayım mı?
At.
Geliyor kanka.
Eğlenmeye hazır mıyız? Ultim hazır değil.
Bir düşman kaldı.
Burada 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 önümde önümde. Allah'ım ne yapıyorsun?
Thanks bro. Evet.
Ne işin var? Duvarda nasıl çıktın?
Sağda.
Arkanızdan geldi.
Ciao.
Arka tarafından.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Hı.
Patrick.
Ultim var.
Son 30 saniye.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal binle John. Bir düşman kaldı.
O 4. Spike bende.
Koş.
Son 10 saniye.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Üstte.
Allah.
Parça
What the fuck?
Zaman yoktu başka. <laughs> Kuramayacaktım.
Şöyle.
Ay.
Helal.
Oynadın, helal olsun.
Droplayabilirim. Param var.
Matrix'ine de.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Harbici.
Benim ultimin range'i var mı? Buradan oraya atabiliyor muyum?
Ama oy.
Var,
Öyle bir girdiler ki.
Oy!
Oy.
Oy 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 oy. Ne diyorsun?
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Burada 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 burada.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hadi.
Ne diyorsun?